Türkiye'nin doğusu, Fırat Nehri'nin kalbinde, gökyüzü ve yeryüzünün birleştiği nokta. Bu, 2000 yıldır kimsenin dokunmadığı, dünyanın en korunaklı hazine sandığı. Tam 2000 yıldır bir dağın zirvesinde milyarlarca dolarlık kraliyet hazinesi, bir krallığın tüm serveti bekliyor. Burası Nemrut Dağı. Ancak asıl tehlike anıtın kendisi değil. Kral 1. Antiochos'un mezarını çevreleyen lanet. Megaloman Kral Antiochos, tanrılarla eşitlenmek için buraya öyle akıl almaz bir tuzak kurdu ki ne depremler, ne zaman, ne de 150 yıllık modern bilim dağın kalbindeki o mühürlü odaya ulaşabildi. Arkeologlar biliyor, bu odanın içinde sadece kralın bedeni değil, aynı zamanda tüm krallığın paha biçilmez altınları, taçları ve sırları var. Kralın son emriyle hazineleri ve tüm krallık yeminleri 50 metre kalınlığındaki çakıl tepeciğin altına mühürlendi. Nemrut'un devasa başları sadece tanrıları değil, Anadolu'nun en büyük, en ulaşılmaz kayıp hazinesini de yüzyıllardır koruyor. Nemrut'un sırrını anlamak için Kral 1. Antiochos'un kim olduğunu bilmeliyiz. Antiochos, iki büyük medeniyetin soyundan geliyordu. Küçük ama stratejik Kommagene krallığını yönetiyordu. Ancak o sadece bir kral değildi. Kendini tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak görüyordu. Bu onun megalomanisinin zirvesiydi. Kendisi ve soyu için ölümsüzlüğü garantileyecek bir Hierotesaion, kutsal dinlenme yeri inşa etmekti. Dağın zirvesi tanrılarla buluşma noktasıydı. Buraya yerleştirilen devasa heykeller tanrıları ve kralı eşitti. Heykellerin hemen altında Antiochos'un mezar odası gökyüzüne en yakın yerde konumlandırılmıştı. Peki bu hazine ve mezar neden 2000 yıldır ulaşılamaz? Cevap tümülüste saklı. 50 metre yüksekliğindeki bu konik tepe milyonlarca küçük, keskin çakıl taşından yapılmıştır. Bu yapı sadece mezarı örtmekle kalmıyor, aynı zamanda dağın hareket eden fay hatları üzerindeki baskıyı emiyordu. Herhangi bir kazı denemesi tümülüste bir çığ etkisi yaratıyor ve tünelleri anında doldurarak geçişi imkansız kılıyor. Ancak Antiochos mezarı sadece taşlarla değil, sözlerle de korudu. Kral, teraslardaki anıtsal yazıtlarda bu kutsal yeri yağmalamaya kalkışanlara yönelik bir uyarı yayımladı. Mezarın açılması sadece ölümcül sonuçlar getirmeyecek, aynı zamanda kralın kendi tanrısal gazabını da beraberinde getirecekti. Bu sadece bir defin değil, Kommagene Krallığı'nın tüm ruhunu ve zenginliğini sonsuza dek mühürleyen bir vasiyetti. Ve böylece o devasa tepe 2000 yıl boyunca bu hazinenin üzerine gerilmiş bir sır perdesi olarak kaldı. Nemrut'un gizemi 19. yüzyıldan itibaren kaşiflerin ve hazine avcılarının rüyası oldu. Erken dönem arkeologları tümülüse tüneller açmaya çalıştı. Ancak Antiochos'un mühendisliği buna izin vermedi. Her kazma darbesi tümülüsün kendi ağırlığıyla çökme riskini artırıyordu. Kralın tuzağı işe yaramıştı. Bu devasa yapay dağa girmek bilimsel bir problemden çok bir intihar girişimiydi. Ta ki modern teknolojinin en keskin gözü olan GPR, yer radarı devreye girene kadar. 1980'li yıllarda başlayan ve sonraki yıllarda tekrarlanan sismik ve radyo dalgalı taramalar kesin kanıtı getirdi. Bilim, tümülüsün derinliklerinde, kaya çekirdeğinin içinde 50 metreden daha derin bir seviyede bir anomali tespit etti. Bu anomali doğal bir boşluk değildi. Boyutları bir kraliyet mezar odasına ve lahde tam olarak uyuyordu. Kral Antiochos'un efsanevi mezarının yeri 2000 yıl sonra ilk kez kesin olarak kanıtlanmıştı. Peki odanın içinde ne var? Antiochos'un vasiyeti burada çok net. Tahminler, odanın sadece kralın bedeniyle değil, tahtı, silahları ve belki de tapınak altınlarıyla dolu olduğunu gösteriyor. Özellikle İskender İmparatorluğundan kalma Hellenistik dönemin eşsiz altın ve mücevherleri bekleniyor. Ancak bu hazineyi asıl değerli kılan altından daha önemli bir şey, arşiv. Krallığın son yıllarına, hatta İskender'in halefleri dönemine ait kayıp tarihi belgeler ve kayıtlar bu odada olabilir. Ancak odayı açmak, kanıtı bulmaktan çok daha zor bir problem. Tümülüsün çakıl yapısı, herhangi bir delme veya tünel açma girişiminde dağın kendi ağırlığıyla felaketle sonuçlanan bir göçüğe yol açacaktır. Bu, sadece arkeolojik bir risk değil, aynı zamanda dünya mirası koruma meselesi. Nemrut, UNESCO Dünya Mirası listesinde. Herhangi bir izinsiz veya başarısız kazı denemesi tüm anıtın yapısını tehlikeye atacaktır. Yasal ve bürokratik engeller, Kral Antiochos'un yüzyıllar önceki laneti kadar güçlü bir koruma sağlıyor. Sonuç olarak bilim, hazinenin nerede olduğunu biliyor. Ama Antiochos'un inşa ettiği kilit o kadar sağlam ki anahtarı bulamıyoruz. 21. yüzyılda bile Nemrut'un hazinesi modern teknolojiye meydan okumaya devam ediyor. Yer altında uyuyan bu krallık bizlere sadece zenginlik değil, çözülemeyen bir mühendislik dehası miras bıraktı. Lahit açıldığında sadece Nemrut'un değil, tüm Hellenistik dönemin tarihi yeniden yazılabilir. Ancak o an gelene kadar Kral Antiochos'un laneti Nemrut'u göklerdeki en büyük sır olarak saklamaya devam edecek. Nemrut'un hazinesi tarihin en büyük paradoksunu temsil ediyor. Yeri kanıtlanmış ama ulaşılamaz. Belki de çözüm tünel açmakta değil, Antiochos'un mühendislik dehasını aşacak yeni bir teknolojide saklı. Belki bir gün yüzeye zarar vermeden dağın kalbine sızacak mikro robotlar sayesinde bu kutsal odaya ilk bakışı atacağız. O gün geldiğinde sadece büyük bir hazine keşfetmekle kalmayacağız. Aynı zamanda Kommagene Krallığı'nın ve Hellenistik dönemin binlerce yıllık sırlarını içeren kayıp bir arşivi de açığa çıkaracağız. O zamana kadar Nemrut Dağı'nın devasa, sessiz ve taşlaşmış tanrıları Kral Antiochos'un lanetli yeminine sadık kalarak beklemeye devam edecek. Sizce bilim bu mezarı açmak için riski göze almalı mı? Kralın lanetinden korkulmalı mı? Yorumlarda bize katılın.